Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta ne yaptığımızı gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, tren istasyonu ettik. Bakın arkadaşlar, köylüler biniyor. Biz sonra onları ittiriyoruz. Şöyle ittiriyoruz. Niye ittiremiyorum? Ha tamam, gitti arkadaşlar. Bakın şöyle arkadaşlar, bu tren istasyonuyla köylüleri bizim eve kadar götürebiliyoruz.
Elmas evle.
Evet.
Bakın işte domuzlar falan da binebiliyor.
Arkadaşlar buraya köylüler, hayvanlar, bir de biz binebiliyoruz. Ben şöyle iniyorum. Bakın arkadaşlar, istasyon şurası. Burayı bak, böyle bir istasyon nasıl yaparsınız onu söylüyorum. Bir de mesela arkadaşlar böyle bir istasyon.
2000 beğeni geçeriz arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen 2000 like ve 2000 abone. Yani arkadaşlar anlayacağınız bir tane küçük tren istasyonu yaptık. Bakın şöyle raylarımız var.
20 abone.
Selamun aleyküm Recep.
Abi canım.
Arkadaşlar bakın şöyle güzel oldu tren istasyonumuz. Neyse arkadaşlar, bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.